Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere birini tanıtacağım. Bu karşımızda gördüğünüz çocuk benim yeğenim Elif oluyor. Ben de onun küçük amcası oluyorum. Aslında önceki videoda tanıtmıştım ama şişe yok. Şişe dua okutma videosunda tanıtmıştım ama bir daha tanıtayım dedim detaylıca. Arkadaşlar adı Elif, soyadı Erbaş. 5 yaşına girdi daha geçen ay. Ondan sonra Elif özellikle Barbie videoları izlemeyi çok seviyor arkadaşlar. <laughs> Barbie açmazsa huysuzlanıyor genellikle. Elif, kameraya bak. El salla. <laughs> Arkadaşlar bu bir tanıtım videosuydu. Elif umarım dikkatlice tanıtmışımdır. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bay bay.